Noel, her yıl 25 Aralık tarihinde, İsa'nın doğumunun kutlandığı Hristiyan bayramıdır. İnsanlar geçmişlerini gözden geçirip, bir sonraki 25 Aralık'a kadar, kendilerine sözler verir. Manevi olarak arınma fırsatı elde ederler. Wallace ailesi, 2011 Noel'ini evlerinde eğlenceli bir şekilde kutluyor, çocukları ise hediye paketlerini heyecanla açıyordu. Ancak bu Noel, onların birlikte geçirdiği son Noel olacak, içlerinden birisinin manevi olarak epey arınması gerekecekti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletine bağlı, küçük bir şehri olan Anaheim'dayız. 26 yaşındaki Zazelle Preston ve 39 yaşındaki William Wallace çifti, çocuklarıyla birlikte mutlu bir evlilik sürdürüyordu. Genç yaşında çocuk sahibi olan bu çift, kızlarını sorunsuz bir şekilde büyütüyordu. Ancak tarihler 2010 yılını gösterdiğinde, Zazelle sürpriz bir şekilde hamile kaldı ve bebekleri dünyaya merhaba dedi. Kendisi ve çocukları için daha iyi bir hayat kurmak isteyen Zazel'in, aile içi şiddet danışmanı olma hayali vardı. Bu sebeple üniversiteye kaydoldu. Yaşı ne olursa olsun, bir kariyer yapmanın peşine düşmüştü. Facebook'ta kocasını öptüğü, aşk dolu fotoğrafları vardı. Ancak bu madalyonun görünen tarafıydı, İlişkileri o kadar da kusursuz değildi. William Zazel'e 10 yıldır belirli aralıklarla şiddet uyguluyor, Zazel ise çocuklarının geleceği için bu şiddete katlanıyordu. Akrabalarından biri, geçmişte bir kez onları ziyarete geldiğinde, Zazel'i sokakta yerde yatarken bulmuştu. Kafasına özellikle kötü bir darbe aldığı için tamamen sersemlemiş görünüyordu. Zazel için bu saldırılar dayanılmaz hale geldi ve şikayetçi oldu. Sonunda William hapse girdi. Kısa bir süre hapiste kalan William, suçlamalardan sonra serbest bırakıldı. Zazel William'ı affetti, çünkü onları hayata bağlayacak yeni bebekleri vardı, bu çocuklarını birlikte büyütmeye odaklanabilirlerdi. 2011 Noel arefesinde, Wallace ailesi mutlu bir şekilde güne başladı. Yeni bebeklerinin ilk Noel'i olacaktı, o yüzden ayrı heyecanları vardı. Komşularının verdiği partiye, Noel'i kutlamak için gittiler, keyifli bir akşam geçirdiler. Noel günü ise, Zazel'in en büyük iki çocuğu, iki kız erken kalktılar ve yatak odalarından dışarı fırladılar. Ve koridordan aşağı, ebeveynlerinin onları beklediği oturma odasına doğru koşmaya başladılar. Ailenin masanın üstüne astığı Noel süsleriyle, oda tamamen rengarenkti.
Noel ağacı köşedeydi, her yerinde parlak, çok renkli ışıklar ve süslemeler vardı. Küçük kızlar heyecanla kanepenin etrafında koştular ve Noel ağacının hemen altına geldiler. Paketlerinden hediyelerini çıkarmaya başlamadan önce babalarına baktılar, babaları başını salladı, artık hediyelerini açabilirlerdi, bunun onayını almışlardı. Kızlar mutlu bir şekilde hediyeleri ambalajlarından çıkarmaya başladı. Sonra iki kardeş de hediyeleri ellerine aldıktan sonra, anne babalarına göstermek için arkalarını döndüler, bu heyecanlarını onlarla paylaşacaklardı. Babaları kızlarının heyecanına ortak oldu, verdikleri tepkileri alkışlıyor, onlara gülücükler atıyordu. Ancak kızlar annelerine baktıklarında ve oyuncakları gösterdiklerinde anneleri kızlarını umursamıyordu. Kızlardan biri ambalajın birini açtı ve "Hey anne, şuna bakar mısın? Kesinlikle en çok istediğim hediye buydu, çok teşekkür ederim" dedi. Zazelle yine tek kelime etmeden, gözlüklerinin arkasından kızlarına bakmaya devam etti. Sonunda 8 yaşındaki çocukları, babasına döndü ve annesinin nesi olduğunu sordu. William ise annelerinin sarhoş olduğunu, komşularındaki partide içkiyi fazla kaçırdığını söyledi. Zazel'e dönüp, bu mutlu günlerini mahvettiği için sert bir bakış attı. William'ın ses tonuna bakılırsa, bu senaryo kızların alışık olduğu senaryoydu. Ebeveynleri yine kavga etmiş olabilirdi, bu yüzden normal karşıladılar. Daha fazla hediye açmaya başladılar. Hediyelerin çoğu açıldıktan sonra William, aniden ayağa kalktı ve diğer odaya doğru yürümeye başladı. Bir telefon görüşmesi yaptı. Şimdi gelin sizinle bir gün öncesine gidelim. Önceki gece Zazelle, William ve çocukları komşularının partisinden ayrılıp dairelerine döndükten sonra evlerinden sesler gelmeye başladı. Zazelle ve William şiddetli bir kavgaya tutuşmuştu ve çocukların hepsi yatağa gittiğinde ebeveynler arasındaki kavga çok fiziksel hale geldi. Komşular, Noel arifesinde gece geç saatlerde Zazelle ve William'ın dairesinden gelen bu çok gürültülü kargaşayı duydular. Ve görünüşe göre bir noktada Zazelle dışarı kaçmaya çalıştı. Ama William onun peşinden koştu ve dairelerinden gelen sesler, sonunda Noel gününün erken saatlerinde kesildi. Noel günü güneş doğarken, Zazelle ve William eve tekrar döndüler. Noel'i kutlamak için salonda oturuyorlardı, kızlarının uyanmasını ve gelip hediyelerini açmasını bekliyorlardı. İki küçük kız yatak odalarından çıkıp oturma odasına geldiklerinde, ne yazık ki anneleri hayatta değildi. Hayatta olan tek ebeveynleri, bir gece önce annelerini öldürmüş olan babaları William'dı.
Noel günü kutlamalar başladığında Zazel, William tarafından dövülerek öldürülmüştü. William onu, önceki gece oturma odasına sürükleyip, öldüresiye dövdükten sonra, oturuyormuş gibi görünmesi için kanepeye oturttu. Sonra çocukları kandırmak için gözlerine güneş gözlüğü taktı. Ve böylece bütün sabah bu 3 yaşındaki ve 8 yaşındaki kızlar, bu hediyeleri açıp annelerine heyecanla baktılar ve tepki alamadılar, çünkü Zazel ölmüştü. Saat sabah 9 civarında William, bu maskaralığının uzun sürmeyeceğini anladı, çünkü çocukları, gerçekten annelerinde bir sorun olduğunu anlamışlardı. Kızlarından biri tepkisiz kalan annelerinin yanına gitti, ona dokundu ve buz kesmiş olduğunu fark etti. Bunun üzerine William, acı ve suçluluk hissetti, ayağa kalktı ve 911'i aradı. Ve onlara karısının sarhoş olduğunu, cam sehpanın üzerine düştüğünü, bu nedenle yaralandığını söyledi. Biraz sonra polis ve sağlık görevlileri evlerine geldiler, içeri girdiler ve Zazel'in cansız bedeniyle karşılaştılar. William aynı yalanı, 911 görevlisine söylediği yalanı tekrarladı. William müfettişlere, Zazel'in sarhoş olduğunu ve cam bir masaya düştüğünü, bunun beyin sarsıntısına neden olduğunu söyledi. William, onu biraz savurduğunu ve kaçmaya çalıştığında, onu daireye geri çektiğini itiraf etti. Zazel'in ailesi ise, William'ın Zazel'e sürekli şiddet uyguladığı ve hamileliği sırasında bile bu şiddetlerin devam ettiğini söyledi. Ve William ikinci derece cinayetten tutuklanıp, 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Çocuklar ise şu anda Zazel'in akrabaları tarafından büyütülüyor. Videoyu bitirmeden önce soldaki video rahatsız edici olup sadece yetişkin kullanıcıların izlemesi önerilir. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından çok beğenilen videolardan oluşmaktadır.